Yatak yerimizde işte. Ondan sonra yatak yerimizde işte. Ondan sonra ben şimdi normal servise geçtim artık.
Hmm.
Yoğun bakımda. Sen ne yapıyorsun?
Derse girdim. Öyle.
Çıktın.
Çıkmadım, içindeyim.
Giriyorum, çıkıyorum.
<laughs>
Vallahi şey, de işe başlıyor. 5 dakikada hemen yapıyorum. Çok seviyorum seni gene.
Ben de seni.
Yarından itibaren şimdi hain telefon getirecek bana. Gözlerim de pek görmüyordu, seçmiyordu. Şimdi daha iyi görmeye başladı.
Oo.
Artık daha iyi, daha net görüyorum. Artık tek görüyorum artık. Daha önceden dört tane görüyordum.
<laughs> Hemen bir <laughs> şeyin espri takviyesi yap hemen.
Hadi. <laughs>
<laughs> Bir dozluk lütfen. <laughs>
Öyle, öyle işte.
Aa, daha bir tanesiyle
Bir seviyorum.
Ha, müzik sor.
uğraşamıyorum, bir de dört tane görüyorum.
Müzik televizyonda var mı?
Seni seviyorum bir tane.
Müzik dinliyor muymuşsun? Duydum ben, maç mı izletiyorlarmış sana?
Niye yok ya?
Maç sevmez ki. <laughs> Sen seviyor musun maç? Şimdi mi başladın maç sevmeye? Şu an mı karar verdin buna?
Vallahi çok seviyorum. Ne yapayım? Ne var ki televizyonda?
<laughs> Beşiktaşlı olsun.
Onu seviyoruz.
<laughs>
Aa, babamdan futbolun kaç kişiyle oynandığını biliyor mudur emin değilim ama.
Olsun.
<laughs> O seviyor.
Renklerini seviyoruz.
İzliyor.
Seviyorum, seviyorum.
Seviyor, seviyor.
Müzik dinlesin. Beynine çok iyi gelir.
Evet, müzik dinleyecekmişsin. Beynine çok iyi gelirmiş.
Tamam. Dinleyeceğim. Tamam.
Yalnız ilk görüştüğümüze göre çok iyi gözüküyorsun ha.
Vallahi.
Canlanmışsın resmen.
Ama yani Edirne'ye daha böyle şey bakıyorum. Hani sakin bir yer.
Güvenli.
Daha güvenli bir yer gibi geliyor sanki. Oy. Bu kadar iyi beklemiyordum seni. <laughs> Çok vallahi iyi gözüktün.
Allah.
Canım benim.
Siz mi? Birazcık.
Hmm.
Kızım.
Ay öpücük atıyor bir de ya.
Videolarını izledin mi?
Ah, bir sürü video attım, bir şarkılar, bir şeyler attım sana.
Baba baba biz
Zoomlama yüzüme şunu.
Bir kısmını gösterdiler. Hepsini göremedim. Bana beynim de tam çalışmıyor.
Canım benim.
Şu anda böyle beyin çok çalışan bir insan değilim. Artık böyle yarım beynim, çocuk gibi bir şey oldu bende.
<laughs> çok iyisin, çok tatlısın.
Çok harikasın ya, saçmalama. Ay canım benim.
Öpüyorum.
Ben de seni öpüyorum tabii ki ya. Tipe bak.
Yorulana kadar sohbet edin Tilbecim.
Ay.
Babanın yorulduğunda söylesin ama.
Ay sen iyi misin bu arada?
Kibarlık yapmasın sana.
Çok yorgun musun?
Birazcık tıkandım.
Ay.
Birazcık böyle opsiyon alayım, tamam mı?
Dinlen gene arasın, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Akşam yine konuşuruz, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Her dakika arayabilirsin, evdeyiz.
Bize hep açız. Dükkan senin.
<laughs>
Bay bay.